Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Wise'ın Hotkey programını kuracağız. Yani kısa yol programını kullanacağız. Tuş kısa yolu. İlk kez kuruyorum. Umarım anlatmayı başarabilirim. Programı bir çalıştırdık. Hoş da bir simgesi var mesela. Kaydol dediğine göre kayıtsız diyor. Kaydol büyük ihtimal lisans anahtarı isteyeceğiz. Pro versiyonu vardır bunun. Herhangi bir ayarı var mı diye bakıyorum. Herhangi bir ayarı yok arkadaşlar. O yüzden kurcaladım buralar. Herhangi bir ayarı yok. Mesela şöyle yapabiliriz. Hotkey. Alt 1 tuşuna basarsak Dragon açılır. Alt 2'ye basarsak bilgisayarım açılır. Alt 3'e basarsak belgeler açılır. Bir deneyelim. Alt 3'e bastık. Evet, belgelerimizi açtı arkadaşlar. İyi bir program. Hoş bir program. Bak ben beğendim şu an. <laughs> Mesela ne diyebilirim? Alt 4'e ne ekleyebiliriz? Alt 4'e şu an için bir şey ekleyemiyoruz. Çünkü lisans diyor. Bir trial deneyelim. Bir salba ve <laughs> olmadı. O zaman bunu kapatıp buna bir şey ekleyelim bari. Yani demek ki programı kaydetmemişsiniz arkadaşlar. Yani lisansını almamışsanız 3 tane kullanabilirsiniz. Alt 3'e arkadaşlar ben hesap makinesini ekledim. Alt 3'e bastığım zaman hesap makinesini açtı. İyi, güzel arkadaşlar. Bunda şey varmış arkadaşlar. Kayıt zorunluluğu var. Daha fazla kullanmak istiyorsanız o da lisans ücreti ödemek zorundasınız demektir. Evet, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.